Herkese merhabalar arkadaşlar. E, bugünkü dersimde de sizler için bir e, uygulama sınavı e, örneği paylaşmış olacağım. Şöyle ki e, vizelerde biliyorsunuz e, Excel dersleri anlatılıyor üniversitelerde. E, buralarda ya da kurslarda bir eğitim görüyorsanız bunlara dair e, sertifika almak adına e, sınavlara giriyorsunuz ve bu sınavlar nasıl yapılıyor? Ben de halk eğitimde eğitmenlik yaptığım için bunlarla ilgili örnekler vermek istiyorum sizlere. Şimdi burada birkaç tane soru var. Bunlara bir bakalım isterseniz. Bu arada Instagram adresim eğitim nokta dilek hoca adresinden de beni takip edebilirsiniz. Hemen başlayalım. Vize ortalaması sütununa bir ve ikinci vizenin ortalamasını alınız demiş. Burada öğrencilerin almış olduğu e, notlar yer almakta. Burada da ortalamaları yer almakta arkadaşlar. Bunları ben sileceğim tabii ki, birlikte yapacağız sizlerle. Sildim arkadaşlar. Vize ortalamasını diyor. Birinci ve ikinci vizenin ortalamasını alınız diyor. O zaman ortalama işlemini nasıl yapıyoruz? Eşittir diyoruz öncelikle. Ortalama yazıyorsunuz. İsterseniz direkt buradan çıktığında tıklayabilirsiniz. İki tane vizeyi seçiyorum ve parantezimi kapatıp Enter'a bastığımda iki vizenin ortalamasını bu şekilde alabiliyorum. Eğer bütün hepsini aynı anda buldurmak istiyorsanız doldurma çubuğu dediğimiz siyah artıya çift tıkladığınızda burada direkt ya da doldurma kupundan tutup çektiğinizde burayı zaten otomatik olarak diğerlerini de buldurmuş olacaksınız. Vize ortalamasını bulduk. Güzel. Şimdi ikinci sorumuza geçelim. Bakalım ikinci sorumuz neymiş? Vize sütununa vize ortalaması elliden büyük ise, büyük ve eşit ise finale girebilir şeklinde bir ibare yazmamız gerekiyormuş. O zaman e, eğer bir e, soruda iki tane şart varsa, yani elliden büyükse işte finale, finale girebilir, finale girebilir değilse şöyle yapın. Eğer şartıma uyuyorsa geçti yazın, değilse kaldı yazın. Eğer şartıma uyuyorsa işe girebilir. Eğer şartıma uyuyorsa işte e, ne olabilir? İşte mesai saatini çarpabilirsiniz. Yani iki tane seçenek varsa mutlaka eğer formülünü kullanmak durumundasınız. Eğer böyleyse şunu yap, eğer şöyleyse bunu yap şeklindeyse bir soru. Dolayısıyla burada da buna örnek bir e, soru olduğu için vize sütununa gelin diyor ve vize ortalaması elliden büyük ve eşitse. Şimdi eğer formülünü bir hatırlayalım. Eğer formül şu şekilde kullanılıyor arkadaşlar. Önce şartınızı belirtiyorsunuz, noktalı virgülünüzü koyuyorsunuz. Eğer doğruysa, eğer doğruysa Noktalı virgül eğer yanlışsa arkadaşlar. Parantezimi kapattım. Formül bu şekilde. O zaman şartım ne benim? Vize ortalaması elliden büyükse. O zaman şöyle diyebilir miyim sizce? Ee, şart olarak isterseniz şurada bir yapalım. Şart e, vize ortalaması, yani D iki hücresinin, şurasının D iki hücresinin D iki hücresi büyükse arkadaşlar elliden dersem şartımı belirtmiş olabilirim arkadaşlar. Eğer doğruysa finale girebilir. Doğruysa kısmına arkadaşlar, doğruysa kısmına finale girebilir diyebiliriz. Eğer yanlışsa kısmına da arkadaşlar e, değilse de giremez şeklinde bir ibare yazdırabiliriz. Şartım şartıma uyuyorsa, şartıma uymuyorsa arkadaşlar. Şimdi bunu buraya geçirelim. Güzelce sildim. Eşittirle başladım. Eğer dedim, parantezimi açtım. Bakın şartımı belirtmem gerekiyor. Şartım neymiş benim? D ikinin elliden büyük olması. Bir de eşitse dediği için eşittir de ilave edeceğim. Bu büyük ve eşitse elliden diyorum. Noktalı virgülümü koyuyorum çünkü şartım bitti. Noktalı virgülümü koyuyorum. Eğer doğruysa diyor, şartıma uyuyorsa ne yazacaktık? Metinsel ifadelerin tamamında arkadaşlar mutlaka tırnak işareti kullanmak zorundasınız. Aksi takdirde hata verecektir arkadaşlar. Tırnak içerisinde finale girebilir. Tırnağımı kapatıyorum. Noktalı virgülümü koydum. Şartıma uyuyorsa kısmını hallettim. Şartıma uymuyorsa, eğer yanlışsa kısmında da ne yazmam gerekiyor? Ee, giremez şeklinde bir ibare yazdırmak istiyorum. Parantezimi de kapattım, tırnağımı da kapattım. Şimdi arkadaşlar Enter tuşuna basabilirim. Ne yazdı? Giremez yazdı arkadaşlar. Şimdi ben bunu doldurma kulpundan tutup çektiğimde otomatik olarak finale girebilir ya da giremez şeklinde burada e, bir şekilde bize doldurma kulpundan tutup çektiğimizde hepsini yazdırmış oldu. Şimdi peki burada e, dikkat ettiyseniz bazı yerler kırmızı, bazı yerler kırmızı değil. Yani giremez, finale girebilirleri kırmızı renge boyamış, diğerleri e, boyanmamış şeklinde gözüküyor arkadaşlar. O zaman şöyle yapalım. Bunu da ilave olarak söylemiş olayım size. Şöyle seçtiğinizde koşullu biçimlendirme renklendirme yeridir arkadaşlar. Eğer bir şart Şartınız varsa ve bu şarta bağlı olarak bir renklendirme yapacaksanız mutlaka koşullu biçimlendirmeyi kullanabilirsiniz. Koşullu biçimlendirmede buraya geliyorum. Eşittir dediğinizde arkadaşlar neye eşittir? Finale girebilir. Ee, girebilir diyorum. Yanlış yazmayalım. Girebilir. Aynen. Eğer bunun rengini yeşil yapmak istiyorsanız bakın direkt yeşile döndü fark ettiyseniz. Kırmızı yapabilirsiniz. Farklı renkler yapabilirsiniz. Ben bu sefer sarı yapayım. Tamam dediğinizde bakın bu sefer de sarıya dönmüş oldu. Eğer oraya giremez yazsaydınız sadece giremezlerin rengini değiştirebilirdiniz arkadaşlar. Aynı şekilde burayı da bu şekilde kullanabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi geldik üçüncü sorumuza. Üçüncü sorumuz diyor ki ortalama sütununda vize ortalamasının yüzde kırkını al diyor. Yani şurada vize ortalamasının yüzde kırkını, finalinde yüzde altmışını hesaplat bana diyor. Peki o zaman burayı da silelim güzelce. Şimdi e, diyor ki vize ortalamasının olduğu hücre burası, finalin olduğu hücre burası. Bunun yüzde kırkını, bunun yüzde altmışını hesaplatacağım. Şimdi bir sayının yüzdesini hesaplatabilmek için önce sayıyı seçeriz. Ardından bunun yüzde kırkı ise kırk yazarız, ardına yüzde koyarız. Bu ne demek? Bu hücrenin yüzde kırkını hesaplat demek. Peki bunun yüzde kırkını hesaplattıktan sonra artı diyorum. Neden artı diyorum? Çünkü vizenin ortalamasını hesaplatıp finalini de hesaplattıktan sonra ikisini toplaması gerekiyor. Dolayısıyla artı koydum. Finalinde yüzde altmışını hesaplatmak istiyorum. O zaman bir sayının yüzdesini hesaplatmak istiyorsanız o sayıyı önce seçersiniz. Ardından çarpı altmış yüzde işaretini hemen ilave edersiniz. Bu ne yapacak? Vizenin yüzde kırkını, finalin yüzde altmışını bulacak ve ikisini topladığında ortalamasını öğrencinin bulmuş olacak arkadaşlar. yirmi bir virgül dörtmüş. Doldurma kulpundan yine çektiğinizde otomatik olarak burayı bulabiliyor bize. Doldurma kulpunu sürekli kullanabilirsiniz ama öğrenme aşamasında ben bunu çok fazla tavsiye etmiyorum. Çünkü öğrenci e, tamam bir kere yaptım anladım gibi düşünse de bunu e, anladığını ben e, çoğu zaman görmüyorum. Çünkü bir sonraki adımda hani bunu devam ettir dediğimde zaten bir şekilde oturması adına bunları tekrar tekrar yapmak gerekiyor arkadaşlar. Bunu söylemeden geçemey- geçemeyeceğim. Şimdi geldik sonuç bölümüne, yani dördüncü sorumuza bakalım. Sonuç bölümü ne diyor bize? Sonuç sütununda ortalama altmıştan büyük ise başarılı, değilse başarısız yazacak. Yani burada bir Eğer kullanabilir miyiz diye düşünüyorum. Evet, neden? Çünkü şarta uyduğunda ve şarta uymadığında iki tane seçenek mevcut. O zaman ne kullanacağım? Tabii ki eğer formülünü kullanabilirim. Peki şartım ne? Eğer şartımız, öncelikle şartımızı belirtiyorduk. Ortalaması altmıştan altmış beşten büyükse diyor. O zaman önce altmış beşi seçeceğim. Büyükse e, önce ortalamayı seçeceğim. Büyükse altmış beşten diyebilir miyim? Evet, diyebilirim. O zaman buraya da geliyorum ve siliyorum arkadaşlar. Sonrasında buraya geldim. Eşittir dedim. Ne dedim? Bakalım tekrardan soruya. Sonuç sütununda ortalaması altmıştan büyük ise sonuç neresi? Burası. Burası, pardon, önce eğer yazacaktık. Eğer. Burası büyükse altmış beşten. Şartım bitti. Noktalı virgülümü koydum. Eğer şartımdan şartıma uyuyorsa, yani altmış beşten büyükse buradaki değer arkadaşlar, başarılı yazdıracak. Dolayısıyla metinsel ifadelerin tamamında biz tırnak işareti kullandığımız için tırnak içerisinde başarılı yazıyorum. Tırnağımı kapatıp noktalı virgülümü koyuyorum. Diğer durumda da arkadaşlar, yani eğer yanlışsa kısmında da başarısız yazıyorum arkadaşlar. Tırnağımı kapatıp parantezimi kapattığımda e, bu şekilde eğer formülünü bitirmiş oluyorum. Başarısız yazdı. Doldurma kulpundan tutup çektiğinizde başarılı başarısız şeklinde burası da geldi arkadaşlar. Dikkat ederseniz altmış beşten büyüklere başarılı, diğerlerine de başarısız olarak gösterdi. Şimdi bunun renklendirmesini nasıl yapacağız? Gene koşullu biçimlendirme, e, hücre vurgulama kurallarından eşittir diyebilirim. Ne diyeceğim buraya? Başarılı olanlarınkini <clears throat> güzelce burayı yeşile boya diyelim. Tamam dediğinizde burası da yeşil olarak görüntülenmiş oluyor. Yani sınavda çıkacak sorular arkadaşlar buna benzer sorular oluyor. Yüzde alma işlemi, ortalama, eğer formülü, bunlar arkadaşlar mutlaka sınavlarda sorduğumuz sorulardan birkaç tanesi oluyor. Ben de aynı şekilde e, bu tarzda sorular soruyorum arkadaşlar. Mutlaka eğer soruyorum, mutlaka ortalama soruyorum. Mutlaka yüzde almayı soruyorum arkadaşlar. Tabii ki sorular değişebilir ama mantığını kavradığınızda zaten bunların hepsini yapmış oluyorsunuz otomatik olarak. Dolayısıyla bunları bilirseniz, benim birçok e, kanalımda örnek var. E, sınavla ilgili, eğerle ilgili hepsini ayrı ayrı da tuttuğum videolarım var. Lütfen açıp inceleyip bakın. E, eminim faydalanacaksınızdır. Eğer sormak istediğiniz bir şey olursa mutlaka yorumlar kısmından sorabilirsiniz.
Ee, Instagram adresim var. Eğitim nokta dilek hoca. Buradan da beni takip edebilirsiniz arkadaşlar. Buradan da bana ulaşabilirsiniz. Sorularınızı sorabilirsiniz. Fotoğraf atabilirsiniz. Yapamadım diyebilirsiniz. Gördüğüm zaman mutlaka dönüş sağlıyorum. Şimdilik bu kadar. Kanala abone değilseniz mutlaka abone olmayı unutmuyorsunuz.
E, arkadaş,
Evet, bu da benim kızım. Abone olun de.
ab- abone olun, kanalımıza like, like atmayı unutmayın.
Evet, like atmayı da unutmayın.
Hepinizi çok seviyoruz.
Evet, hep, hepinizi de çok seviyoruz.
Hoşça kalın.
Görüşürüz bakalım.